AK Parti Genel Başkanı Sayın Erdoğan'ı ve M H P Genel Başkanı Sayın Bahçeli'den de randevu talebinde bulunmuştuk. Sayın Bahçeli, parlamenter sistem önerimizi paylaşıma ve genel istişarelerde bulunma teklifimizi ancak Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini konuşar, konuşuruz diyerek olumsuz bir cevap verdi. Sayın Bahçeli'ye komşuluk ve misafirperverlik hukukunun en güzel örneklerinin sergilendiği Siirt'ten sesleniyorum. Bu toprakların örfünde ve töresinde kapıya çalan, kapıyı çalan misafire hayır demek yoktur. Selam verenin selamını şartlı almak da yoktur. Ayrıca bugün parlamenter sistemin adını bile duymak istemeyen Sayın Bahçeli'ye kendi programlarını okumasını tavsiye ediyorum. Onların genel başkan yardımcıları ve diğerleri başka yerlere bakacaklarına programlarına baksınlar. Bakın, Milliyetçi Hareket Partisi programının kırk birinci sayfasında aynen şöyle yazıyor arkadaşlar. Parlamenter demokrasilerde egemenliğin yegane sahibinin millet olduğuna, siyasi iktidarların meşruiyetinin milli iradeye dayandığına, milli iradenin tecelli ettiği yegane merciğin ise Türkiye Büyük Millet Meclisi olduğuna inanmaktayız. Bu M H P'nin programındaki ifadeler. Sayın Bahçeli, şimdi bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Kendi programlarında hala parlamenter demokrasi yazanlar bizimle parlamenter demokrasi görüşmekten kaçınıyorlarsa onlara önce kendinizle tutarlı olun deriz. Yok. Bizimle görüşmelerinde hala Serok Ahmet takıntısı engel oluyorsa ona da sersera serça deriz.